Peki o zaman biraz da mikro peeling hakkında bilgi alalım. Çünkü mikro peeling de çok konuşuldu. İşte yararlı mıdır, zararlı mıdır, nasıldır diye. Ee, esasında cildin üzerindeki ölü tabakayı yok eden, tamamıyla temizliyor değil mi?
Evet, mantık o.
Mantık o.
Mantık o.
Fakat işte bir ara şey de konuşuldu, onu da soracağım size. Mikro peeling e, yaptıran kişilerde güneş lekelenmeleri daha fazla olabiliyor gibi. E, bir takım gazetelerde de işte bir takım yazılar çıktı, spekülasyonlar oldu. Bu konuya da bir açıklık getirelim mi?
Mikropeeling özel tuzlarla cildinizin e, istemediğimiz kısmımızı doktorun istediği kadar, kontrol edebileceği kadar, derinliğe kadar inip soyması demek.
Hı hı.
E, peelingleri özellikle sorunlu kısmı almaktan çok cildin kendi yenilenme hızını artırmak ve yeniden e, cilt, taze bir cilt gelmesi için ya, e, uyguluyoruz. Hastalarımızın genelde bildiği şey peelinglerin cildi incelttiği veya e, kalınlığını azalttığı şeklinde ama genelde peelingler uygulamanın hemen ertesinde cildi uyararak yeni bir cildin, taze bir cildin gelmesine ve hatta üstteki ölü bariyer dokunun kalkmasıyla da dışarıdan daha iyi oksijen ve nemin girmesi, dolayısıyla cildin nem kapasitesinin de artmasına çok yararlı ürünlerdir, uygulamalardır.
Hı hı.
E, doğru zamanda hayır, hayır.
Bir acıma bir şey olmuyor değil mi bu mikro peelingde?
Hayır, çok derin soymanız gerekmiyorsa ki dediğim gibi doktor kontrolünde bir uygulamadır ve doktorunuz yapar bunu. Ne kadar derine inmek istediğinize birlikte karar verirsiniz. Dediğim gibi
Onun sayıları var sanırım. Daha derine.
o kimyasal olan peelinglerde oranlar çok daha önümüze çıkar. Bu mikroda yok.
Mikroda yok.
Hayır, özel bir cihaz yöntemi sayesinde yapılır bu. Buradaki amaç doğru zaman seçilirse mikro peelingde doğru zaman nedir? Hastanız eğer solaryuma devam eden bir hastaysa o hastaya bunu yapmamanız gerekir. Ya da hemen sizin uygulamanız sonrası güneşi bol olan bir bölgeye seyahat edecekse tabii ki o bariyeri kaldırdığınız için cildin lekelenme olasılığı vardır. O zaman yapmamanız gerekir ama doğru zaman seçildiğinde doğru ürün uygulamalardan hep hastanızın pozitif faydalar ummasını bekleriz. Her ürün gibi e, mikropeelingin de sakıncalı olduğu yerler var ama biz asıl faydalarının çok büyük olduğu zamanlarda ve yerlerde kullanmak istiyoruz.
Hı hı. Bu mikro peelingle birlikte bir de şey de bir ara çok konuşuldu. Var mı hala, yapılıyor mu böyle bir şey? Cilde vitamin uygulaması.
Tabii hani sadece vitamin de değil. Buradaki uygulamalar cilde enjeksiyonla birçok şey verebilirsiniz.
Hı hı. Ama işte özellikle vitamin uygulaması cildi daha canlı, parlak.
E,
İşte yaza girerken özellikle şimdi bu bahar zamanında e, yapılıyor mu böyle bir uygulama var değil mi?
tabii var. Yaz öncesi özellikle vitaminden çok cildinizi neme doyurmak gerekir.
Neme doyurmak gerekiyor.
E, neme doyuran ürün hyaluronik asittir. Hyaluronik asiti e, belli periyotlarda yaz öncesi uyguladığınızda tabii ki dediğim gibi bütün hastalar için aynı oranda ve aynı sayıda değil.
Nasıl uygulanıyor? Acı var mı?
Çok küçük, çok küçük iğneleri var.
<laughs>
Yani dört milimetrik.
E, ve çapları da çok ince, milimetrenin onda üçü kadardır çapları da. O minik iğnelerle cildinizin altına papiller dermise kadar verebilirsiniz. Burada e, amaç cildinizin o bölgede ürünle beraber su tutmasını sağlamak, hacimlendirmektir. Bu ürünü başka formatı aslında dolgu, bildiğiniz hyaluronik asit dolguları yapılır. E, çapraz bağlarla bağlanmamış olanı da orada tek başına su tutarak cildinizin nem kapasitesini çok artırır. Biliyorsunuz cildiniz yeterince nemli değilse yazın hep diğerlerinden daha çok kırışacaktır. Diğerlerinden daha çok lekelenecektir ya da daha çok elastikiyetini kaybedecektir. Daha canlı bir cilt için yaz öncesi neme de doyurmak lazım vitaminden önce.
Neme, evet, neme doyurmak gerekiyor. Canlandırmak için de belki vitamin kombinasyonu bir arada.
Herkesin ihtiyacı olmayabilir vitaminlere de. Onda da çok geniş bir ürün yelpazesi var. Yaş skalasına göre cilt yaşlandıkça yağını kaybeder.
Hı hı.
Daha yağlı ürünlerle e, ileri yaşlarda çok başarılı yapabilirken.
E şimdi yazın şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela yazın evet güneşten nem gidiyor. Nemlendirici yoğun nem oranlı krem kullanıyorsunuz. Sivilce yapıyor, atma yapıyor. Yani yazın ne yapacağımızı bilemiyoruz biz dolayısıyla.
Peki kremler konusunda da aslında konuşalım. Çünkü kremler de bu işin bir parçası. Ne kadar parçası?
Tabii.
Eğer çok yağlı bir cildinizin üzerine başka bir yağlı ürünle örtüyorsanız krem olarak, cildinizin kendi gözeneklerini kendiniz kapatıyorsunuz ve dolayısıyla normal fonksiyonlarını engelliyorsunuz anlamına gelir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla cildinize uygun ürün seçmeniz çok önemli. Nedir cildinize uygun ürün? Ee, her markanın birden fazla ürün e, cilt tipi için farklı e, ürünleri vardır.
Skalası var.
Çok yağlı ciltler için daha çok e, su bazlı ürünler tercih edilirken çok kuru ciltler için de tam tersine yağı orada hapsedebil-, nemi hapsedebilecek yağlı ürünler seçmek gerekmektedir. E, hatta bu kendi olanaklarınızla gençleştirmenin içinde biz hastalarımıza artık bu nem ve e, vitamin desteklerinin, ihtiyaçlarının desteklerinin yanında krem olarak kendi D N A'lı hasarlarını onaran ürünler de sunabiliyoruz.
Hı hı.
E, bunlar ciltte medikal olarak ispatlanmış D N A hasarını e, aza indirgeyen ve o strese bağlı olsun, güneşe bağlı olsun veya e, özellikle sigaraya bağlı cilt hasarlarını azaltmakta etkinliği kanıtlanmış ürünler. İsteyen hastalar bu ürünlere de ulaşarak kendilerinin cilt hasarlarını, nemlerini geri verirken onartabilecek ürünlere de artık günümüzün teknolojisinde ulaşabiliyorlar.
Hı hı. Yani kremler de önemli diyorsunuz değil mi? Hemen ekran başındaki bir izleyicimizden soru var. Ee, kırışıklıklar için ne yapalım, ne yapmalıyım diye. kırklı yaşlarındayım. Yüzümdeki kırışıklıkların yanı sıra göz çevremde ve göz kapaklarımda düşüş beni rahatsız etmekte. Ne yapılabilir? Ee, ayrıca doktor beye nasıl ulaşabilir? Sevgiler demiş. İsmimi İsmini söylemek istemiyor. Ben de e, söylemeyeceğim. Bilgi verebilirseniz bu sorunun cevabı ile ilgili.
Az önce konuştuğumuz gibi önce bir analiz etmek çok önemli.
Hı hı.
Göz çevresindeki kırışıklıklar kaslarıyla ilgiliyse tabii ki tek çare burada botulinum toksin, botoks uygulaması.
Hı hı.
Onun dışında e, göz çevresinde başka elementler de var. Mesela göz kapağınız çok ince ve altında yeterince destek doku yok. Dolayısıyla göz kapağının problemlerinde genelde sarkmaları görüyoruz kırışıklıktan çok. Bu alanı özel e, yine doğal ürünlerle besleyip e, canlandırdığınızda göz kapağındaki sarkmanın da azaldığını görebiliyorsunuz. Bunu biz küçük iğnelerle kliniğimizde yapabiliyoruz ve hastaya bunu destekleyici ürünlerle de daha sonrası için e, sorunun tekrarlamasını engellemek amacıyla onu evine gönderiyoruz ürünlerle beraber.
Hı hı.
Veya göz altında torbalanma da yine dolaşımın azalmasıyla ilgili bir sorun. O alanın dolaşımını hızlandırdığınızda oradaki kırışık yapının da azaldığını görebilirsiniz. Veya çok minik kırışıklıklar ne kaslara bağlıdır ne de herhangi bir dolaşım bozukluğuna. Zaman içinde oluşmuş minik kırışıklıkları da yine e, özel soyucu içerikli gözaltı kremlerinden edinerek hastamız toparlayabilir. Yani aslında sorun gördüğünüz gibi birçok sebepten kaynaklanıyor olabilir. O yüzden e, hani herkese her reçete geçerli olmayacağı için hastaların kendilerini, sorunlarını iyi analiz ettirmeleri ya da hani bizim görmemiz çok daha mantıklı.
Görmenizde yarar var. Kesinlikle. Peki Ebru'cum, benim küçüklükten beri yüzümün sol tarafında lekeler var. Nedeni bir türlü bulunamadı demiş bir izleyicimiz. Birçok defa cildiye uzmanına gittim ama gitmedi. En son doktorum e, anemi lekesi dedi. Acaba bu yöntemle lekelerim gider mi? Bir de benim bugün e, doğum günüm, seni çok seviyorum tatlım demiş Seval. E, doğum günü kutlu olsun Seval'cim. E, yüz lekesi için sanırım P R P'ydi değil mi? O etkili olabilir.
Şimdi yine lekelerle de ilgili hani e, baktığınızda çerçeveyi biraz daha geniş tutmak lazım. Bizim leke dediğimiz güneş lekeleri ve sivilce izlerinden kalan çukurluklardan bahsettik. P R P'de iyileşebilen.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha derinde olan e, güneş lekelerini mesela lazerlerle yok edebiliriz.
Lazerlerle.
Yine bazen hastaların cildinin doğuştan gelen veya sonradan edilmiş kılcal damarların oluşturduğu damar lekeleri de olabilir cildin altında. Bunu da lazerlerle yok edebilirsiniz. Yani e, leke dediğinizde de bu lekenin sebebi diğer tarafı da hanımların hormonları. Biliyorsunuz gebe kaldığınızda özellikle yüzünüze oturan bir takım maskeler olabilir veya vücudunuzda da olabilir. Yani bu hormonal bir problemi de varsa hastanın, bu da lekelere sebep olabilir. O yüzden lekenin de aslında detaylı olarak incelenmesi gerekiyor. Eğer leke güneş lekesi tarzındaysa veya bir e, sivilce izi tarzındaysa o zaman P R P gibi, mikropeeling gibi yöntemler hastamıza sonuç verecektir. Ama daha derinde oluşan bir problemse onu yukarıdan kullanılan bir şeylerle ya da herhangi bir yöntemle yok etmek çok mümkün değil. Daha derine ulaşacak cihazlar ve teknoloji mümkün.
Mümkün.
Onlarla da yine lekelerinden kurtulması ya da azaltmak mümkün olabilir.
Hı hı.
Evet, son olarak bu D N A onarıcı kremi kısaca anlatabilirseniz. E, D N A onarıcı krem. Nasıl bir krem bu? <laughs>
Az önce söylediğim gibi e, teknoloji artık bize birçok şeyi veriyor. E, nedir? Mesela şu anda çok e, özel çalışma koşulunda olan mesela botoksun kendi ürününün olduğu kremler var piyasada.
Hı hı.
Ama bu botoks kremler piyasadaki gibi değil. Şu anda Amerika'da üretimde mesela sürüp üç dört ay sizi kırışıklıklarınızdan uzaklaştıracak kremler gelecek. Çok kısa sürede. Belki iki üç sene içinde artık doktora gittiğinizde yine değil, doktorunuz size botoks kremini sürecek. Çünkü üç dört ay etkili ürünler elde edecek. Buna paralel başka uygulamalar da var. Belli ürünleri e, özel teknolojilerle cildin altına gönderebiliyoruz. Bu D N A onarıcı kremler de bunlardan biri. Yani sizin az önce söylediğim gibi sigaraya bağlı, güneşe veya solaryuma bağlı veya kendi stresinize bağlı oluşan D N A hasarlarınız var. Her gün bir takım travmalara maruz kalıyoruz. Bunu neminizi verirken D N A onaran özel ve dediğim gibi e, klinik olarak da e, kanıtlanmış ürünlerle özel bir e, molekül bu. Cildinizin yedirebiliyoruz ve orada siz iyileşmeyi kendi evinizde de devam edip ya da şeye e, uzaklaşabiliyorsunuz yaşlanmadan.
Ay çok güzel. Çok konforlu. <laughs> Kesinlikle harika. Hüseyin Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bekliyoruz tekrar. Konu fazla sizinle ilgili çünkü. Esasında daha soracağım bir sürü soru vardı ama bekliyoruz tekrar. Evet, şimdi küçücük bir aramız var. Aradan sonra hemen beraberiz, tekrar devam edeceğiz. Ödem indiren nefis bir çay tarifim olacak hanımlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Metabolizma hızlandırıcı hemen iki tane tüyo vereceğim.